Şu son birkaç haftadır yaptığım hafta sonu karantina sohbetleri artık benim hoşuma gitmeye başladı. Çünkü bu eve hapsolduğumuz günlerde hem bana meşgale oluyor, böyle video çek işte editle, upload et falan vakit geçiyor. Hem sizlerin sıkıntısına bir nebze eşlik ediyorumdur, derman oluyorumdur diye düşünüyorum. Şimdi bu cumartesi bugünkü videoda işte oturdum, laptopumu önüme aldım. Ya dedim lan hani neyden bahsetsek falan derken çok temiz kalpli bir arkadaşınız olduğum için Bitcoin şimdi 7200 dolar seviyesinin üstünde, 7240'larda hatta ve yükselmeye devam ediyor. Bayağı konuşacak malzeme çıktı. Bitcoin'de önemli gelişmeler var. Bu haberlerden bahsedeceğim. Bir de birkaç tane belli başlı altcoin'de olan bitenden bahsediyor olacağım. Hadi gelin başlayalım isterseniz. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre'ye hepiniz hoş geldiniz. Şimdi videonun başında dediğim gibi bu hafta sonu sohbet videoları işte son birkaç haftanın karantina adeti oldu. Ama işte ülkemizde işler toparlayacak olursa, işte bu yasaklar kalkacak olursa falan belki hafta sonu bu şekilde sohbet videolarına devam ederim. Yine videonun başında dediğim gibi şansımıza bayağı bir aksiyon oluyor bugün kripto para piyasalarında. Market cap 208 milyar dolarlara kadar çıkmış durumda. Bitcoin'de de yönümüz yukarı görünüyor kısa vadede. İşte daha önce çizdiğimiz teknik analizleri ki kanalı takip edenler biliyordur. Twitter'dan, Telegram'dan vesaireden grafikleri paylaşıyorum. Bu arada onları takip etmiyorsanız hepsinin linki video açıklamalarında var. Onları da takip etmenizi öneririm. Yani hani oradaki çok önemli bir direnç seviyesini yukarı yönlü kırmış durumdayız. Ama peki bu hareket neden oldu? Devamı gelecek mi? Biraz bunlardan bahsediyor olacağız. Bir de özellikle BNB'den bahsetmek istiyorum. Biraz altcoin piyasasında neler oluyor, ne bitiyor onlardan konuşurken. Altcoin demişken başlamadan önce bugünkü videonun da bir ufak sponsoru var. Aslında sponsor gibi değil de hikayeyi anlatayım size isterseniz. Bu birkaç ay önce İstanbul'da Blockchain Economy diye büyük bir konferans vardı hatırlarsanız. Hatta blockchain.com'dan geldiler. Onun kurucusu Nicholas Carey ile biz ekstra bir etkinlik yaptık. Orada moderasyonunu ben yaptım, hatırlarsınız belki. Bu Blockchain Economy etkinliğinde Çin'den BitCherry diye bir proje işte büyük sponsorlardan birisiydi. İşte açılış konuşmasını onlar yaptılar. Çinli CEO'su geldi, anlattı falan filan. Özetle BitCherry aslında çoğu altcoin projesinin, kripto para projesinin yaptığı şeyi yapmaya çalışıyor. Bir sonraki merkeziyetsiz blok zincir platformunu oluşturmak. İşte bugün Ethereum ne yapıyorsa, EOS ne yapıyorsa, Algorand ne yapıyorsa, Stellar Lumen ne yapıyorsa aynı piyasaya oynuyorlar. Ama işte bu adamların rekabetçi avantajı, yani kendi şeyleriyle, kelimeleriyle IPv8 teknolojisine dayanıyor olmaları.
IPv8 dediğimizde yeni nesil işte internet protokolü anlamına geliyor. İnternet ilk çıktığında işte IPv4 vardı. Bu bizim IP adreslerini regüle eden protokol. Ama tabii Internet of Things hayatımıza girince işte her evde 20 tane 30 tane wireless'a bağlanan cihaz olunca bu IPv4 protokolü yetersiz kalmaya başladı. Çünkü tıpkı işte 7 haneli telefon numarası gibi yani sınırlı sayıda IP var ama böyle yüz milyonlarca dünya çapında cihaz internete bağlanmaya çalışıyor. Yetersiz kalmaya başlamıştı. Onun üstüne IPv6 çıktı işte. IPv4'ün biraz daha gelişmiş, biraz daha dallanıp budaklanmış versiyonu. Şimdi ama bugünün ihtiyaçlarını gidermek için IPv8 diye bir protokol üstüne çalışıyorlar. Çok tekniğe girmeyeceğim ama IPv4 ve IPv6'den çok çok daha gelişmiş bir teknoloji. Bu BitCherry'nin yaptığı platformda IPv8 teknolojisi üzerinden çalışıyormuş. İşte ticari kullanım olabilir, devlet kullanımı olabilir, merkeziyetsiz uygulamalar çalıştırmak olabilir. Klasik işte merkeziyetsiz akıllı kontrat platformlarının değer önerilerinin aynısını BitCherry'de sunuyor. Şimdi niye bütün bunları anlattım? Çünkü BitCherry arkadaşlar işte Türkiye'deki topluluklarını yönetir misin diye bana geldiler. Ben de kabul ettim. Yani hani beni biliyorsunuz, ben iş yapıyor olsam da, sponsorlu reklam alıyor olsam da yine gönlümden geçenleri konuşmayı seven bir adamım. Yani bir iş yaptık diye, biriyle partner oldum diye o işte bunu alın, bu inanılmaz, bu müthiş falan diye hiçbir zaman pohpohlamadım. Her zaman düşündüğümü söyledim. BitCherry ile ilgili düşüncelerimi de söyleyeyim size. Yani çok kalabalık bir piyasaya oynuyorlar. Henüz ellerinde somut bir ürün yok. Yani işte kendi zincirlerini kurmuş durumda değiller. Önümüzdeki sene kuracaklarmış. Daha ama yolun başındalar ki zaten beni en önemli noktama bu getiriyor. Arkadaşlar yani biliyorsunuz ben bu kanalda arada sırada böyle tek tük şey size tüyolar paylaşıyorum. Hani sektörü çok yakından takip ettiğim için nasıl trendler oluşuyor bununla ilgili bir bilgim var. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Şimdi 0 kilometre tokenlar ne kadar iyi olursa olsun ya da ne kadar kötü olursa olsun prim yapıyorlar. Çünkü trene ilk duraktan binme şansı veriyor size. Yani bu tren işte Bağdat'a gidebilir, Fizan'a gidebilir, Mars'a da uçabilir Ethereum, Bitcoin gibi. Ama yani bir yerlere gidiyor. İlk günden bir coin'e girmek her zaman avantaj o yüzden. Scam'miş, değilmiş, çok kaliteli bir ekibi varmış, inanılmaz güzel bir yazılım varmış. Hiç önemli değil. Bir projeye ilk günden giriyorsanız genelde yüzünüzü güldürüyor. O yüzden de BitCherry'den bahsetmek istedim. Şimdi BitCherry'nin linklerini video açıklamasında bırakıyorum. Hem adamların açıklayıcı sitelerinin linkini koyuyorum. Hem de Türk Telegram topluluklarının linkini koyuyorum. Türk Telegram topluluğuna katılmanızı öneririm. Orada ben de varım. İşte beraber bu coin'deki gelişmeleri takip ediyoruz. İşte sorular soruyoruz, ekibe cevap alıyoruz falan.
Şimdi bunu söyledim. İlk günden, yani BitCherry'de ilk günlerinde olan bir altcoin. Çünkü daha henüz sadece bir tane borsada listeleniyorlar. Daha doğru düzgün ürünleri yok. Yani yeni başlamışlar yola. O yüzden ben böyle bir yani ilk günden girme fırsatı olduğunu düşünüyorum. Hatırlarsanız birkaç ay önce aynı şeyi Hex için demiştim. Richard Heart'ın projesi Hex, ki Hex aslında çok şaibeli bir projeydi. Richard Heart'ı zengin etmek için işte çok saçma sapan arzlarla üretilmiş bir token'dı. Ama onda bile ilk gün fırsatı olduğunu söyledim. Ya bana etmedikleri laf kalmadı yani. Yerli basın da olsun, diğer işte takipçiler de olsun. İşte Emre Bey scam proje öneriyor, Emre Bey böyle dedi, Emre Bey işte Hex'i niye öneriyorsun, şudur budur. Ben onu önerirken Hex 1 Satoshi'ydi arkadaşlar. Şimdi 7 Satoshi'ye çıkmış durumda. Yani işte bakın 3 ayda paranızı 7'ye katlayabilirdiniz. Ben ilk günden girdim Hex'e, paramı 5'e katlayınca yeter bana dedim, çıktım. Aslında biraz daha durabilirmişim çünkü daha hala yükseliyor. Şimdi gelelim Bitcoin fiyatlarına. Videonun başında dediğim gibi Bitcoin çok önemli bir direnç olan 7200 doları kırdı bugün. Bir 7294 dolarlara kadar çıktı. Ben bu videoyu çekerken de şimdi gerisin geri biraz enerjisi düştü. 7227 dolarlara gerilemiş durumda. 7200 çok önemli bir direnç seviyesi deyip duruyorduk haftalardır. Ki yani bu beni takip etmiyor olsanız bile teknik analizden az buçuk anlıyorsanız, grafiklere bakıyorsanız siz de zaten oradan çizmişsinizdir direnç noktanızı. İşte onun üstüne çıktık ama yani şu anki hareket çok da üstünde kalamayacağımızı gösteriyor. Peki ya bu anlık atak nereden gelmiş olabilir? Onunla ilgili bir tane haber vardı. Cointelegraph.com'da okudum. Amerika'da 10 milyar dolarlık bir hedge fona Amerikan Sermaye Piyasası Kurulu SEC işte Bitcoin future'larında işlem yapma izni vermiş. Chicago Mercantile Exchange, CME'deki Bitcoin future opsiyonlarına işte bu fondan artık bir kısım parayı aloke edebileceklermiş. Hani bu olumlu bir haber olarak karşımıza çıkıyor. Ama bana sorarsanız bu hareketin sebebi o değil. Şu an işte kripto para piyasaları birkaç milyar dolarlık giriş olmuş durumda. Bence bu tamamen küresel risk iştahının bir nebze artıyor olmasıyla alakalı. Daha hala aman aman bir toparlanma yok dünyada. Ama olumlu şeyler görüyoruz. Mesela beni Twitter'dan takip edenler bilir. Geçen gece 1'de Donald Trump'ın son basın açıklamasını canlı hep beraber izledik. Amerika biliyorsunuz bu işten en büyük darbeyi alan ülkelerden birisi. Vaka sayıları çok hızlı artıyor, ölümler çok hızlı artıyor. Çünkü Amerika dünyanın en büyük süper gücü, en büyük ülkesi, en büyük ekonomisi diyoruz ama Amerika'da sağlık sistemi bayağı kötü durumda. Yani özel sağlık zaten çok pahalı, sağlık sigortaları çok pahalı. Orada bir sosyal devlet yapısı yok bizdeki gibi. Yani şimdi Allah korusun siz bir rahatsız olsanız, acilden gitseniz herhangi bir hastaneye size bakarlar. Paranız yoksa da bakarlar. Çünkü devlet üstlenir o tip şeyleri. Amerika'da öyle bir şey yok. Hastaysan ve paran yoksa <laughs> ölmek zorundasın ya. Ölmekle yükümlüsün. Öyle olunca tabii yetişemiyorlar yani bu salgınla nasıl mücadele edeceklerini bilmiyorlardı. Ama işte geçen Trump'ın son basın açıklamasında artık valilere, eyaletlere bir önerge verdi işte federal devlet. Dedi ki işte sizdeki salgın oranları şu şu kriterleri yakalıyorsa siz yavaş yavaş artık sokağa çıkabilirsiniz. Yani sokağa çıkma izinlerini verebilirsiniz kendi eyaletlerinizde. Hayatı normale döndürebilirsiniz. Yani New York gibi falan çok vahim durumda olan eyaletler için bu söz konusu olmayabilir ama ne bileyim işte bir Kaliforniya için, işte Iowa için, şuraya için, buraya için, yani kalan eyaletlerde toparlanmayı hızlandırmak adına siz bu şeyleri, yasakları gevşetebilirsiniz dedi. O bir nebze küresel şeyi, işte risk iştahını arttırdı. İnsanlar altından altından çıkmaya başladılar ki altın o yüzden 1750 dolarlardan ons fiyatı geriye düştü. Borsalarda bir nebze yukarı yönlü hareket gördük. Bence bu Bitcoin'e etkileri, yani hafta içi olan olumlu gelişmelerin kripto para piyasalarına etkileriyle alakalı. Çünkü yani işte bu hedge fund hikayesi fiyatı tetiklemiş olsaydı yukarı yönlü, ona benzer bir haber geçen hafta da vardı. Geçen hafta da Kanada'nın ilk Bitcoin ETF'si onaylandı. Hani yani bu tip haberler ne derler artık eskisi gibi prim yapmıyor. Çünkü önceki videolarımı izleyenler bilir ya da yani dünya ekonomisini takip eden herkes bilir ki yani ortalık çok kötü durumda. Yani turizm bitmiş durumda, uluslararası iş olayları kilitlenmiş durumda. Kimse evden çıkmıyor, ekonomi durmuş durumda. Şimdi böyle bir ortamda Bitcoin'e acayip para akacak, bu kadar riskli piyasalara, kripto paralara para akacak demenin bir anlamı yok. O yüzden zaten bu 7200 direncin yukarı yönünü kırdık ama ben hala uzun, yakın vadede, pardon kısa vadede çok aman aman bir yükseliş, böyle mani çok şey ne derler, kayda değer, böyle 8000 dolarlara çıkacağız, 8200 dolarlara çıkacağız. Öyle bir yükseliş hala beklemiyorum açıkçası. Şimdi gelelim altcoin'lere. Beni bilen bilir. Bitcoin yön aradığı dönemler. Aslında bu benimle de alakalı bir şey değil. Yani hani kripto para ekosisteminin temel dinamikleriyle alakalı. Bitcoin'in yön arayışı olduğu günlerde böyle çok büyük hacimli, büyük miktarlarda altcoin yatırım yapmak çok akıl kârı bir şey değildir. Ha, day trader'sınızdır. İşte güzel stoplarınızı belirliyorsunuzdur. İşte 4 dakikalık grafiklerde, dakikalık grafiklerde güzel bir yükseliş dalgası yakalamışsınızdır. Alırsın, %3-5 karını koyarsın, satarsın. Şimdi bunu yapan bir adamsanız bu söylediklerimin çok bir anlamı yok. Çünkü ne derler yani hani anlık hareketlerde hani o biraz şans meselesi, biraz da sizin takip meseleniz. O farklı bir kulvar. Ama hani böyle orta vadeli ya da uzun vadeli yatırım yapacağınız zaman ya işte Gideyim şu altcoin'e bir 10 bin lira sıkayım, 100 bin lira sıkayım falan. Hani bu kafalara şöyle günlerde girmemek lazım. Çünkü işte Bitcoin'in yön aradığı günlerde altcoin'ler çok fena zarar görüyorlar. Çünkü Bitcoin düştüğü zaman altcoin'ler BTC bazında fiyatlandığı için altcoin'ler de iyice zarar görüyor. Bitcoin yükseldiği zaman da altcoin'ler Satoshi bazında değer kaybettiği için gene aman aman para kazanamıyorsun. İşte aldığın altcoin %4 yükseliyor ama bakmışsın ki Bitcoin %5 yükselmiş. Bu ne demek oluyor? Sen %1 zarardasın anlamına geliyor. O yüzden hani böyle belirsiz dönemlerde çok ne derler kayda değer altcoin yatırımı yapmamak lazım. Ama bugünkü hareketlere bakıyorum. Böyle day trade yapıyorsanız, çok çok kısa vadeli pozisyonlar açıyorsanız. Mesela bugün BNB'de güzel bir yükseliş oldu. %5'ten fazla. Algorand'da güzel bir yükseliş oldu. %5'ten fazla. Bu arada bu yükselişleri benim sinyal algoritmamla yakaladı. Sinyal algoritmam nedir, nasıl çalışır falan hiç oralara girmiyorum. Merak edenler için video açıklamasında linki var. Oturup uzun uzun ne olduğunu takip edebilirsiniz. BNB'deki yükselişin sebebi çok belli arkadaşlar. BNB çünkü biliyorsunuz Binance'in kendi native token'ı ki Binance de dünyanın en büyük altcoin borsası. Binance BNB'nin değerini yüksek tutmak için her 3 ayda bir arzın belli bir kısmını yakıyor. Ne kadarlık arz yakacağını da o 3 ayki borsanın işte finansal performansına göre belirliyorlar. CZ işte şeyin ne derler Binance'in CEO'su geçen çıktı dedi ki hacimler düştü, işte fiyatlar düşüyor ama bizim işlerimiz çok iyi gidiyor Binance olarak. O yüzden rekor karlılıklar açıklayacağız bu çeyreğin sonunda dedi. Ki hakikaten öyle oldu. Binance'in borsa olarak performansı çok iyi gittiği için bu seferki Coinburn'de arzın neredeyse %10'unu yaktılar. İşte ilk çıktığında 200 milyon adet falan BNB vardı. İşler bittiğinde, bütün bu burn'ler bittiğinde de 100 milyon adet kalacak. Şimdiden 150 milyona gelmiş durumda BNB. Şimdi ben borsa tokenlarını tutmayı seviyorum. Özellikle böyle Binance gibi, Huobi gibi, FTX gibi büyük borsaların tokenlarını tutmayı seviyorum. Çünkü borsalar insanları bir araya getiren aracılar. Ne kadar çok insan bir araya gelirse, ne kadar çok insan borsayı kullanırsa o borsanın token'ı da o kadar çok prim yapıyor. Bu genelde her zaman böyle olmuş durumda. Ki Binance'de de BNB'de de hep öyle olmuştu. O yüzden hani Binance'de böyle çok büyük bir token burn oldu. Bitcoin fiyatları gene stabil gidecek olursa, bu 7200'den geri 7000'lere falan düşecek olursak, öyle bir aralıkta hareket etmeye başlarsa Bitcoin fiyatı sabitlendiği için altcoin'lerde biraz hareket görmeye başlarız bu hafta içi. O hareketlerde de BNB'nin biraz daha yukarı yönlü potansiyeli var diye düşünüyorum. Onun dışında Algorand da bugünkü yükselenlerden birisiydi. Algorand benim artık sevdiğim bir proje. Artık zaten hepinize malum olmuştur. Geçtiğimiz hafta Algorand'ın algoritmasının kurucusu Profesör Silvio Micali ile çok güzel bir röportaj yaptım bir saatlik. İzlemediyseniz yukarı linkini koyuyorum. Ona da muhakkak baktığınızdan emin olun.
Algorand çok sağlam adımlarla gidiyor. Bir de arkasında çok sağlam insanlar var. Yani MIT var bir kere. Çalışanların hepsi neredeyse MIT mezunu, MIT çalışanı. Büyük devletlerle pilot projeler yapıyorlar. Finlandiya gibi İskandinav ülkeleriyle vesaire. Marshall Adaları kendi kripto parasını, Merkez Bankası kripto parasını Algorand üstünde geliştirmeye karar verdi. Bir de bir vaktiniz olursa falan bir gün Algorand'ın cüzdan uygulamasını indirin. iPhone'da ve iOS şeyde, Android'de var. Bir sembolik bir Algorand alın, borsadan oraya gönderin ya da mesela oradan bir arkadaşınıza gönderin. Hani hızlı bir blok zincir nasıl çalışıyor? Kendi gözünüzle görün. Bitcoin'de işte işlemler 40 dakika mı sürüyor? İşte Ethereum'da 5-10 dakika mı sürüyor? Ya Algorand'da anında sen de basıyorsun, karşı tarafa gidiyor. Böyle bir şey olamaz. Güzel bir teknoloji ve Algorand'ın vakfı bayağı güzel işlere imza atıyor son zamanlarda. Mesela Algorand platformunda yazılım geliştirecek, merkeziyetsiz kontrat geliştirecek arkadaşlara tam 50 milyon dolarlık bir fon açıkladılar. Bildiğiniz burs dağıtıyorlar. Bizdeki TÜBİTAK'ın işte Ar-Ge destekleri, hibeleri gibi Algorand da benim platformum üstünde bir şeyler geliştir. Fikir hoşuma giderse sana bedava Algorand vereceğim diye bir burs programı oluşturdu. Bu olumlu etki yarattı. Çünkü tüm dünyada işte startupçılar, geliştiriciler falan Algorand platformunda bir şeyler yapmak için işte fikir yarışmalarına katılıyorlar, bir şeyler gönderiyorlar falan. Bu da Algorand platformunu canlandıran bir gelişme oldu. 50 milyon dolarlık program dediğim aslında ne kadar oluyor? 250 milyon algo mu ne ayırmışlar? İşte bugünkü piyasa fiyatından 50 küsür milyon dolar ediyor. Ama işte Algorand yarın gene 40 sentin üstüne çıkabilir. O zaman bu burs programında 100 milyon dolarlara <laughs> çıkacak anlamına gelir. Yani token olarak alacağınız için bu ödeneği aslında hiç harcamayıp tutarak bile <laughs> çok para kazanabilirsiniz. Bunun detaylarını da şeyden ne derler Google'dan falan aratabilirsiniz. Algorand Grant Program diye yazdığınızda Developer Grant Program çıkacaktır. Yani geliştirici arkadaşların aklında bulunsun. Bir başka ilginç şey de Algorand'la ilgili aslında blok zincirin günümüz problemlerine çözüm olabileceği yerlerde geliştirmeler yapıyorlar. İşte bakın mesela bugün Amerika'da, ne bileyim işte Çin'de, Min'de mobil uygulamalar geliştiriliyor. İşte Covid-19'a kapmış insanların ne derler taglenerek, işte etiketlenerek toplumda sağa sola gidip başkalarına bulaştırması engel olmak için. İsrail'de mesela böyle bir uygulamada var. Hayatta yani kullanılıyor. Mesela GPS'ten lokasyonunuza bakıyor. Hasta olanlarla olmayanlar işte database'de, sistemde tutuluyor. Yanınızdan hasta bir adam geçerse sizin uygulamanıza push mesaj geliyor mesela. İşte daha önceden teşhis konmuş bir adamın yakınlarındasın, dikkatli ol falan diye. Hani insanların olmaması gereken yerlerde olmasını engellemek için böyle bir uygulama var.
Şimdi bu çok tartışmaya açık bir konu. Bayağı tartışma yarattı dünyada. Çünkü bir yandan bu tip virüsle mücadele işlerini çok kolaylaştıran bir teknoloji. Ama bir yandan da devlete kendini fişletiyorsun yani bilerek. Sürekli cebinde nerede olduğunu takip eden, kim olduğunu bilen bir uygulama. Tamamen Big Brother yani işte George Orwell'in 1984 distopyası. O yüzden işte bu konuda da çok tartışmalar çıkıyor. Devletler işte salgınla mücadele etmek için böyle uygulamalar çıkaracak. Ama sonra salgın bittikten sonra da bu işte gözetimi devamlı kılacaklar. Bir daha yarın salgın olursa yine sizi korumak için nerede olduğunuzu takip edeceğiz falan gibi. O yüzden hani bu kişisel veri gizliliğinin, özel hayatın ihlali midir değil midir tartışmaları oluyor. Mesela burada orta yolu blok zincirle bulmak mümkün. Değiştirilemez işte verileri blok zincire kaydederek anonim bir şekilde, yani kimin kim olduğu ayırt edilmeden insanların hasta ile hasta olmayanın bir araya gelmesini engelleyebileceği uygulamalar geliştirilebilir. Ya da mesela bizim ülkemizdeki işte insanlara bedava dağıtılan şeyler, yardımlar, gıda yardımları, maske yardımları, işte kolonya, dezenfektan yardımları. Şimdi kim maskesini aldı, kim almadı? Kim hile hurda yapıyor? Ölü akrabalarının üstünden bedava maske, kolonya alıyor. Ya da mesela ne bileyim işte birden fazla kez alan adam var mı yok mu falan. Mesela bu kayıtlar blok zincire işlense hem net olur, ondan sonra kimse yalan mı değil mi sorgulayamaz. Hem de değiştirilemez olduğu için kimse fesat yapamaz yani bu işlerde. Mesela bu tip kullanım alanları var blok zincirin. İşte bunları ortaya çıkarıyor Algorand. Mesela bu alanda çok somut çalışmaları var. O yüzden bu ara Algorand'da güzel gelişmeler var. Yani o yüzden takip etmenizi öneririm diyorum. Neyse, bu videoyu da çok uzun tutmayayım. Fazla uzun videolar çok izlenmiyor. Siz de sıkılıyorsunuz biliyorum. Ethereum'dan bahsetmedik, Ripple'dan bahsetmedik. Ne bileyim işte her malın bir alıcısı var. Hani deminki BitCherry, Hex hikayesinde olduğu gibi saçma sapan tokenlar soruluyor bana. Emre Bey şu ne olacak, bu ne olacak falan. Yani hani hepsini cevaplamaya çalışıyorum ama bunların hepsi için de video çekecek değilim arkadaşlar. Bu tip sorularınız varsa bana Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Telegram'daki sohbet gruplarından ulaşabilirsiniz. Facebook'umdan ulaşabilirsiniz. Hepsinin linki video açıklamasında mevcut. Çok kayda değer bir soru gelirse de zaten onu da videoda bahsediyorum. Ha ille ille bana bir soru sormak istiyorsanız, birebir muamele görmek istiyorsanız lütfen arkadaşlar şu arkadaşınıza Patreon'dan destek olun. Patreon'un linki de video açıklamalarında yine var. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.